Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıyamet alametlerinden, büyüklerinden olan Deccal'la alakalı hadis-i şerifleri okumaya devam ediyoruz inşallah. Deccal'ın daha önceki hadis-i şeriflerde okuduk. Fitneleri olacaktır. Yani her asırda her peygamber ümmetini Deccal ile korkutmuştur, uyarmıştır. Deccal zuhur edecek, çıkacak. Yalancı Deccal'lar çıkmıştır. Ama burada Deccal'ın vasıfları anlatılıyor. Hadis-i şerifi okuyoruz. An Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu. Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu ta'ala rivayet ediyor. Kale, dedi ki, Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz şöyle buyurdu. Yettebi'u deccale, yettebi'u uyacak, ed-deccale, deccala, min ümmeti, ümmetimden seb'ine elfen, 70 bin kişi. 70 bin kişi Deccal'ın peşine uyacak, Deccal'ın peşine takılacak, uyacak ona. Aleyhim, onların üzerine vardır o 70 bin kişinin es-sicanu. Sican kelimesi yani atlastan, ipekten yeşil bir elbise. Şimdi burada şunu anlıyoruz. Demek ki çok zengin, servet sahibi kimseler bu kıyafeti giyebilir. Atlas, ipek, pahalı, kıymetli. Yani servet sahiplerinden 70 bin kişi Deccal'ın adamı olacak, peşine takılacak servet sahiplerinden. Burada hadis-i şerifte diyor ki, yani fakirlerden sen düşün diyor. Yani فَمَا ظَنُّكَ بِالْفُقَرَاءِ. Servet sahibi 70 bin kişi onun peşine takılırsa, yani inanırsa fakirler haydi hayda. Çünkü onun cenneti cehennemi var. Cenneti cehennemde, cehennemi cennettir. Evet, ama şunu da bilelim. Şeytanın yani gösterici ölüyü diriltmesi vesairesi hep göz boyamaktır. Hakikat değildir. İnsanlara şeytan suretinde adamın babasını, ölen annesini gösterecek. Evet. Bu hususta o zaman zayıf olan insanlar bunlara uyacak. Gerçek imanı kavi olanlar Deccal'ın adamı olmayacak, uymayacaklardır. Evet. Revahu fi şerh-i sünne. Bunu Şerh-i Sünne'de İmam Begavi bu hadis-i şerifi zikretmiştir. Diğer bir hadis-i şerife geçiyoruz. 5491 nolu hadis-i şerif. An Esma binti Yezid'e radıyallahu teala anha. Esma binti Yezid radıyallahu teala anha. Şimdi bu sahabeden, Esma'dan biraz kısaca bahsedelim. Bir Esma var, Hazreti Ebubekir Efendimizin kızı. Evet, bu değil. Yani Zübeyir bin Avvam'ın eşi, Abdullah bin Zübeyir'in annesi olan Esma binti Ebubekir değil, Esma binti Yezid. Kimdir bu? Bu da sahabedir. Ensardır. Evs kabilesinden, Eşeloğullarından ve kendisi Sahabe olduğu gibi babası da sahabedir. Kız kardeşi Havva'dır. O da sahabidir. Çok cesur, zeki, akıllı ve veciz konuşan hatip bir sahabeydi. Yani Allah Resulü zaten öyle buyurmuş. Ensar kadınları dini öğrenmede çekinmezler. Bununla ilgili birkaç misal de verelim. Esma, evet, binti Yezid. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadınların adet halinden soruyor. Hani meşhur Hazreti Ayşe'nin diyor ki, yani müsaade istedi benden, Resulullah'a bir özel görüşeyim. Kadınların adet hallerinden nasıl pamuk kullanacaklar vesaire soruyor, ediyor. Ayşe annemiz diyor ki ben utanıyorum diyor, öyle şey soruyor ona ki. Ondan sonra biraz kınadım onu. Allah Resulü dedi ya Ayşe öyle deme dedi. Ensar kadınlar dinini öğrenmede haya onlara engel olmaz. Bak dini meseleyi öğrenmede. Şecaat, cesur idi. Ve kadınlar bunu Esma'yı Efendimiz'e gönderiyorlar. Hakem olarak, elçi olarak. Geliyor Allah Resulü'nün huzurunda diyor ki ya Resulallah diyor, birkaç şey sormak istiyorum, buyur diyor. Diyor ki erkekler hacca, umreye gidiyorlar. En büyük sevap kazandıran cihada çıkıyorlar. Biz kadınlar evde erkeklerin işlerini yapıyoruz. Çocuklarına bakıyoruz. Yemeklerini yapıyoruz. Diğer ev işlerini yapıyoruz, ediyoruz da biz de acaba onların elde ettikleri sevaba ortak olamaz mıyız dedi. Çok fesih konuştu. Çok edebiyatı konuştu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Esma'yı sahabenin içerisinde takdir etti. Tebrik etti ve ondan sonra ashaba döndü. Dedi acaba siz dedi hiç böyle edebiyatı veciz, tamam mı, konuşan bir kadın gördünüz mü? Bu şekilde. Ondan sonra Esma'nın lakabı Hatibetül Nisa olmuş. Hatibetül Nisa. Kadınların hatibi olmuştur. Hatta şu da anlatılıyor. Hazreti Ayşe annemiz Medine-i Münevvere'ye gelin olarak geldiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evine geldi. Gelin olarak ilk geldiği gün Ensar kadınlar toplandılar. Hani gelini görmek için geldiler de geldi, toplandılar. Esma da orada bulunuyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e orada süt ikram edildi. Bir bardak süt. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ondan içti. Hazreti Ayşe annemize geri kalan sütü takdim etti ama Ayşe annemiz utandı, çekindi. Yani o sütten kalan sütten içmeye. Esma uyardı. Ya Ayşe dedi, al iç dedi, Resulullah'ın artığından iç dedi. Berekettir, şifadır dedi. Ve içti biraz. Sonra tekrar Efendimiz Aleyhisselam aldı içti. Geri kalanı Esma validemize verdi.
Esma radıyallahu teala bir gün yine Efendimiz Aleyhisselam'ı namazdan çıkmasını bekledi. Ve çıkışında ya Resulallah dedi, evimde sana dedi ekmek yaptım ve hurma, kuru hurma var. Yemeğe teşrif eder misin? Efendimiz onu kırmadı ve beraberinde sahabeyle beraber hatta 40 kişi geldiler. Esma'nın evinde yemek yediler. Ve Esma diyor ki vallahi diyor yemekten tek bir gram dahi eksilmedi. Efendimizin içtiği o su kırbasını sakladık. Devamlı ondan içtik. Hiç o su bitmedi. Devamlı evimize bereket olmuştur. Böyle bir sahabe işte rivayet ediyor. Hatta diyor ki şimdi gelecek bu hadis-i şerifte metni okuyalım. İnşallah yine açıklama yaparız. Allah-u Teala hepsinin şefaatine nail eylesin inşallah. Ve aynı zamanda unuttum. Çok da cesur idi. Savaşlara katılırdı. Mekke'nin fethine katıldı. Huneyn Savaşı'na katıldı. Efendimiz vefatından sonra Hazreti Ebubekir Efendimiz zamanında Yermuk Savaşı'na katıldı ve orada çok şecaat gösterdi. Yermuk Savaşı'nda. Hatta çadırın direğini aldı. O direkle birlikte 9 tane Bizans askerini öldürdüğü rivayet ediliyor. Evet. Kult kalet Esma dedi ki kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem idi fi beyti, evimdeydi. Yani evime geldi. Tabi Efendimiz'i çağırıyor ediyor. Becerikli kadın. Fezekeret Deccal, Deccal'dan bahsetti evime geldiğinde. Fekale, Efendim buyuruyor inne beyne yedey selase sinine, Deccal'dan önce 3 yıl geçecek. 3 yıl. Evet, senetun bir sene ki tumsiku sema'u, sema tutacak. Evet, fiha 3 yılda sülüse katriha, yağmurunun üçte birini. Yani Deccal'ın çıkmasından evvel 3 yıl geçecek. Bunlardan birinci senede sema yağmurun üçte birini tutacak. Yani üçte bir yağmur yağmayacak. Vel erdu yerde sülüse nebatiha, haliyle yerde üçte bir nebatı tutacak. Yani üçte bir bitki, ürün, meyve falan vermeyecek. Ve saniyetu ikinci yılda ise tumsikü sema'u, sema tutacak sülüsey katriha, yağmurun üçte ikisini. Ve ladur sülüsey nebatiha, yerde nebatatın üçte ikisini tutacak. Ve salise üçüncü yılda ise tumsikü sema'u katriha küllehu. Sema bütün yağmurunu tutacak. Semadan tek bir yağmur dahi yağmayacak. Deccal'ın hemen çıkmasının önündeki son üçüncü yılda. Yani ona yakın son bir yıl.
Velâ nebateha küllehu. Yerde bütün nebatatını tutacak. Ayrıca gökte yağmayınca yerden de bir şey bitmeyecek. Felâ yebkâ zâtu zilfin. Evet, zâtu zilf tırnak sahibi. Yani hiçbir hayvan, büyükbaş hayvan kalmayacak. Velâ zâtu dırsin minel behaimi, yırtıcı hayvanlardan, dırs diş demektir. Hayvanlardan kalmayacak. İlla varsa heleke bütün hayvanlar ölecek. Çünkü telef olacaklar. Yerden bir nebat otlayacak bir şey yok. Ve innem, evet, min eşeddi fitnetihi, bu Deccal'ın en büyük fitnelerinden bir tanesi de şudur. Ennehu yulki ye'ti e'rabiye, bir bedeviye gelecek. Karşısına bedevi çıkacak. Feyekul diyecek ki erayte, bana söyler misin? İn ahyeytu leke ibileke, bak develerin açlıktan, susuzluktan değil mi? Kuraktan öldüler. Develerini diriltirsem eleste ta'lemu enni rabbuke. Evet, ben senin Rabbin olduğunu evet söyleyecek misin? Benim senin Rabbin olduğunu söyleyecek misin? Feyekul bela, evet. Bileceğim ki Rabbim sensin. Ben senin Rabbin olduğunu bilecek misin? Evet diyecek ona bedevi. Bileceğim. O halde feyumessilu lehu şeyatine, adamın karşına şeytanları gösterecek. Temsil bir insan karşısına durmaya derler. Adamın karşısına dikecek. Nehve ibilihi, evet, develerinin benzerine ama aynısı değil. Yani göz boyatıcı ya. Ke ahseni ma yekun duru'an. Memeleri şişmiş. Evet, develeri ölmüştü. Dirildiler. Memeleri de şişmiş olarak karşısına dikilecekler. Ve a'zamihi, evet, esnimeten, yine hörgüçleri böyle şişmiş olarak karşısına dikilecek. Kalecek ve yeti erracüle, adama gelecek. Kad mate ehuhu, evet, babası ölmüş. Ve mate ebuhu, evet, kardeşi ölmüş, babası ölmüş. Feyekul Deccal diyecek ki ona, ereyte in ahyetu leke ebake ve ahake eleste ta'lemu enni rabbuke. Ben senin kardeşini, babanı diriltirsem, evet, benim senin Rabbin olduğunu bilecek misin? Feyekulu bela. Adam diyecek evet. Feyumessü lehu şeyatine. Bak şeytanlar yine karşına hayal olarak çıkartacak. Nehve bi ve nehve ahi, babasını ve kardeşi gibi suretinde. Hakikate değil. Sureten şeytanlar surete girerler. Evet. Ya. Yani iman hakiki olmalı, kuvvetli olmalı. İmanın sana, kalbin onu sana söyleyecek, bu adam deccaldır, kafirdir. Adam da inanacak, bakacak hakikaten babam, kardeşim dirilmiş, aynı onun suretinde. Kalet.
Evet. Esma diyor ki sümme haraca Resulullah sellem li hacetin ihtiyacı için dışarı çıktı. Sümme raca'a döndü vel kavme fi ihtimamin ve gammin mimma haddesehum. Şurada cemaat de vardı. Efendimizin Deccal'dan bahsetti. Böyle böyle yapacak. O zaman insanlar değil mi? Ölüyü diriltiyor. Ondan sonra yağmurlar yağdırıyor. Yerden bitiriyor. O zaman biz aramızda olan orada bulunan cemaat tam bir ihtimam ve Efendimizin bahsettiklerinden üzüntü ve keder gam içinde kaldılar. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Kalet Esma diyor ki feahaze Efendimiz tuttu bir lehmeteyil babi, kapının pervazını diyelim. Lehmeteyil babı. Evet. Elbisenin örgücü olur ama kapının pervazını tuttu, geri döndü. Fekale mehyeme Esma'u. Meryem ne oluyor dedi. İnsanlar şimdi geri kalanlar korktular, paniklediler. Kedere kapıldılar, ne olacak halimiz diye. Efendimiz dedi ki Meryem Esma, Esma ne oluyor dedi. Ha? Kultu ya Resulallah. Ben dedim ya Resulallah. Esma konuşan kadın ya şimdi. Ya Resulallah, lekad halate efidetena bizik Deccal. Ya Resulallah sen Deccal'ı bahsettin ya. Bizim yüreklerimizi ağza getirdin ya. Yüreklerimizi ağzımıza getirdin. Kalplerimiz yerinden koptu. Deccal. Kale efendim. İn yahruc çıkarsa ve ne hayyun ben hayattayken fe ne hacicuhu ben onun adına sizi ben müdafaa edeceğim. Onunla ben mücadele edeceğim. Ve illa benim zamanıma çıkmazsa fe inne rabbi halifeti, Rabbim benim halifemdir. Ala külli müminin, her mümine karşı benim halifem Rabbimdir. Rabbim onları koruyacak. Onun için iman, ameli salih, evet iman yeri kalptir. İman kuvvetli olmalı, kavi olmalı. Onun için bu yalancı deccallara insan inanmamalıdır, inanmaz. Fekultu ya Resulallah, ya Resulallah. Ya şimdi çok kadın şimdi bu Esma geri gitmez. Her şeyi öğreniyor, soruyor. Ya Resulallah, vallahi inna lena'cinu acinena. İnna biz lena'cinu macun derler değil mi? Hamurumuzu yoğuruyoruz, acinene hamurumuzu yoğuruyoruz. Fema nehbezuhu hatta necu'a. Yani ekmek pişmeden acıkıyoruz. Vallahi ya Resulallah sen kıtlıktan bahsettin. 7 sene, 3 sene yağmur yağmayacak, bir şey bitmeyecek. Biz ne yapacağız o zaman? Biz şu anda bile ekmeğimizi yoğuruyoruz, fırına veriyoruz. Daha ekmek pişmeden biz acıkıyoruz. O kıtlık zamanı ne yaparız? Esma bunu düşünüyor. Evet. Fekeyfe bil mu'minine yevmidin. Peki hadi bizim zamanı çıkmadı. O zaman da müminler ne yapacaklar? He? Açlığa dayanamıyoruz ya. Evet, ekmeğin pişmesini bekleyemiyoruz.
O zaman da insan ne yapacaklar müminler? Kale, efendim buyuruyor bak, burası çok önemli. Yücci'uhum, o zamanın iman eden müminlerine kifayet eder. Ma yücci'u ehle semai, ehli semaya, meleklere kifayet eden onlara kifayet edecek. Meleklere yeten ona yetecek. Peki nedir o? Mine tesbihi ve takdis. Meleklerin gıdası zikri Subhanallah'tır. Ondan sonra Subhanallah'tır. Allahu Ekber'dir. La ilahe illallah'tır. Budur. O zaman müminler Allah, Subhanallah, zikir, tesbihat çekerlerse acıkmayacaklar. Evet, onlara kifayet edecek. Melek gibi olacaklar. Ya Revav Ahmet, an Abdurrezzak, an Ma'mer, an Katadete, an Şerif bin Huşeybin, anha Revahu Muhyi Sünne fi Me'alimi Tenzil. Me'alimi Tenzil İmam Begavi bunu böyle zikretmiştir. Evet. Bir hadis-i okuyalım, bitirelim inşallah dersimizi. Bir bakayım. Evet. Hani Mughire ibn Şube radıyallahu anh, ma se'ele ahadun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deccal ekser min ma se'etuhu. Mughire bin Şube diyor ki Resulullah diyor, Deccal'dan benim sorduğumdan daha fazla kimse sormadı. En çok ben sordum. Ve innehu kâleli bana buyurdu ki ma yadurruke, sana zarar vermeyecek, seni sapıtamayacak. Kultu innehum yekulune, ama yarsa diyorlar ki inne ma'hu cebelu hubzin ve nehrin ma'in, nehri ma'in. Dağdan bir ekmek dağı olacak. Onun yanında bir de su nehri olacak. Yani insanlar açlık, kıtlık olacak ha, ama Deccal'ın yanında bir ekmek dağı kadar bir ekmek olacak ve nehir olacak diyor insanlar. Kale Allah Resulü diyor. Huve ehvenu ala Allahi min zalike. Var ya Deccal Allah'a karşı bundan daha da basittir, hafiftir. Evet, korkma. O zaman mümine hiçbir şey olmayacak. Evet. İnsanlar böyle şey çıkaracak. Allah'ın kullarını imtihan etmek için. Ama halbuki bir dağ kadar ekmek yani Allah'a karşı tam Deccal çok zayıftır yani. Zayıftır, güçsüzdür. Allah Teala şerrine muhafaza eylesin. Allah Teala zamanın deccallarından, fitnelerinden bizi muhafaza eylesin. Demek ki Deccal'ın fitneleri zuhur ediyor ama mümin çok feraset ehli olacak, kuvvetli olacak. İbadeti, namazı, zikri olursa, teheccüdü, evet, kalbi de yakın üzere olursa Allah'ın izniyle Deccal ona zarar veremeyecektir. Rabbim şerrinden muhafaza eylesin inşallah. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.